Dünya nasıl olurdu? Korkusuz.
Baba bekle. Dolabıma bir bakar mısın? Güzel. Sadece kıyafetlerimi görmek istedim. Sağ ol. Ve ışığı kapat. Enerjiyi boşa harcamak istemeyiz.
Merak etme anneciğim, birazdan orada olacağız.
Sayın yolcular, kaptanınız konuşuyor. Daha önce hiç görmediğim korkunç bir fırtınadan geçiyoruz.
Duydun mu anneciğim, bir fırtına geliyormuş.
Ateş. Ateş.
Evet anneciğim. Ateş. Ateş. <laughs>
Pekala, bir dakikaya sahnedesin. İlk canlı konferansına hazır mısın bakalım?
Evet.
Orada dört bin insan var yalnız ha.
Evet, evet.
Ve canlı yayında da yetmiş milyon kişi.
Sorun yok.
Konuşmanın yirmi üç sayfası da ezberinde mi?
Evet, aha.
Ne? Aa, tamam. Cumhurbaşkanımız da buraya gelmiş de en önde oturuyor.
Tamam be ya. Sıkıntı yok.
Aa, işte buradasın Roxy. Gel de mamanı vereyim. Johnny, iyi misin? Yemeğine hiç dokunmamışsın.
Neye bakıyorsun oğlum?
Sevgili yolcular, kaptanınız olarak sol motorumuzun çalışmayı durdurduğunu söylemek isterim.
Duydun mu?
Aa, bir iş görüşmem vardı. Şimdi birkaç bahane bulmam gerekecek.
Oraya varınca kaldırırsınız beni.
Ve son.